Beyler Kemal kaçtı, yakaladım.
Hayır hayır.
Kanun namına gel buraya.
Aldım Kemal'i, aldım Kemal'i, aldım Kemal'i.
Kafesi getiriyor, kafesi getiriyor,
Gel.
Kafesi
kafesi.
Gel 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 Kemal'e.
getir, kafesi getir, kafesi getir.
Gel Kemal'e. Gel.
Getir kafesi.
Oğlum bak bırakın beni, bırakın.
Getir kafesi.
Bak kanka bağıramıyorum.
Kafesi getiriyor.
Vallahi bağıramıyorum ya.
Kanun
Atın içeri.
Bak bağıramıyorum.
namına gir içeri.
Vallahi bağıramıyorum.
Kanun namına tutukla sen.
Ya oğlum yemin ediyorum bak bağıramıyorum. Bir bırak.
Kanun namına vay amına gir içeri.
Oğlum bırakın bırakın. Vallahi bak bağıramıyorum.
Sok içeri, sok.
Beyler ters çevirelim, ters çevirelim gel.
Sok sok sok. Bırak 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 bırak.
Ters çevir, ters çevir. Ters çevir, ters çevir. Ters çevir, ters çevir. Tamam. <laughs> Çevir, çevir, çevir.
Lan kaçtı kaçtı kaçtı, aldım.
Tamam yakala.
Aldım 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 aldım.
Tamam.
Al içeri.
Gir, Jirox çık, Jirox'u da kapat, Jirox'u da kapat.
Gel gel. Buradan
Ters çevir, ters çevir.
Evet.
arkadan yüklen.
Birinin önden tutması lazım.
Tamam, ters çevir.
Siz tamam, Eray burada dur. Eray burada dur, açmasın.
Tamam, duruyorum. Duruyorum. Tamam. Kuzi çık oradan Kuzi.
Kaçacağım ki.
Arkadan yüklenin, arkadan yüklenin, gel.
Tamam, yüklen arkadan.
Kaçacağım.
Tamam tamam.
Tamam.
Amına koyayım.
<laughs>
Hayır kaçak.
Duvara duvara.
Ya dur dur.
Aa, kaçamıyorum.
Tamam, tamam. Kapat, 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 kapat.
Tamam dur. Dur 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 dur.
Bırak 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 bırak. Eray bırak, Eray bırak.
Tamam dur dur dur.
Bırak.
Elleme elleme dur. Elleme dur. <laughs>
Oğlum ne yaptınız, ne yaptınız bir dur.
Ananı sikeyim.
Dur tut tut.
Elleme elleme Cem, elleme Cem, elleme, bırak.
Tut açma.
Şimdi işkence zamanı orospu çocuğu.
Beyler dışarı atalım, gelin toplanın,
Dur açma oğlum, kurtar.
Kaçıyor, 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 kaçıyor.
toplanın şunu.
Kapat kapıyı kapat. Amına koyayım kaçtı kaçıyor. <laughs> Tut tut.
Bırakın lan.
Sok geri.